Hepinize saygılar sunuyorum. Gündemimiz deprem arkadaşlar. Bu gündemden kopmamak lazım. Yani siyasi gelişmeleri elbette takip etmek lazım ama deprem çok çok önemli bir gündem. Mutlaka bunu takip etmek lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın dün kabine toplantısı sonrasında yaptığı açıklamalarda bunu haviydi, bunu içermekteydi. Ve seçim döneminde de, seçim kararı alınacak inşallah, seçim döneminde de deprem gündeminden kopmadan süreci götürmek lazım. Niye? Çünkü bizim için insan değerli. İnsanımız için siyaset yapıyoruz. Mühim olan da budur zaten. Yani ben diyerek yürüyenlerin halini hep beraber görüyoruz. Nasıl bir pespaye duruma düştüklerini birlikte efendim şehadet ederek efendim müşahede ediyoruz. Öyleyse yapmamız gerekene odaklanmamız lazım. İnsana odaklanmamız lazım. Doğru olanı yapmak lazım. Şimdi bakın, Sayın Cumhurbaşkanımız bir şeye vurgu yaptı. on bir vilayeti etkiledi evet ama on bir vilayette deprem oldu ancak seksen bir vilayetin tamamı bundan etkilendi. Sizinle bir şeyi paylaşacağım değerli arkadaşlarım. Erzurum özeli için paylaşacağım. Erzurum da bu depremden etkilendi. Buna dönük çok net görüntüler var. Bakın, Erzurum Şehir Stadyumu şu anda maç yapılamaz hale geldi. Depremden dolayı oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Fotoğrafları göstereceğim ben size. Yani deprem sadece efendim Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da, Kilis'te, Osmaniye'de, Adana'da değil. Elazığ'da da oldu, Erzurum'a da sirayet etti. Efendim Bingöl'e de sirayet etti. Dolayısıyla herkesin ama herkesin bu işi çok ciddiye alması lazım. Bakın, Erzurum Şehir Stadyumu'ndan birkaç fotoğraf göstermek istiyorum arkadaşlar. Deprem ne hale getirmiş? Bütünüyle kolonu dahi ikiye bölmüş. Bakın deprem. Şu anda maç oynanamaz hale geldi. Şuraya bakar mısınız? Ve biz burada aslında güçlendirme yapmıştık daha önce. Şehir stadyumunda güçlendirme yapmıştık. Ama deprem işi hangi noktaya taşıdı? Hep beraber bakın görüyoruz. Buna özellikle vurgu yapıyorum şunun için arkadaşlar. Şimdi futbol müsabakaları oynanıyor şu anda. Oynanması da lazım, oynansın eyvallah. Ancak orta yerde bir hakikat var ki on bir vilayetin dışındaki illerdeki spor severler de bu işten etkilendiler, sporcular da etkilendiler. Yani bizim stadyumumuz etkilendi, stadyumu etkilenmeyen takımlar da bu işten ruhen etkilendiler. Öyleyse olması gereken şu, şudur diye düşünüyorum. Yani bu müsabakalar tamam devam etsin olsun ama Bu dönem hiçbir ligden küme düşme gibi bir hadise söz konusu olmaması lazım. Şampiyonlar olsun, ilan edilsinler filan. Önümüzdeki dönem küme düşecek takımların sayısı artırılabilir. Ama küme düşme yaşanmaması lazım. Bakın ben Erzurum için özellikle söyleyeceğim. İşte maç oynanamaz hale geldi. Erzurum dışında müsabakalar yapılacak. Öyleyse oraya takımların konsantrasyonu da bu nispette problemli olacaktır. Konsantre olmaları sıkıntılı olacaktır. O yüzden de sahaya gerçek kimliklerini yansıtamayacaklardır. Oyun anlamında söylüyorum, futbol kalitesi anlamında söylüyorum. Öyleyse bizim buradan acizane bir teklifimiz var, bir tavsiyemiz var. Şampiyonlar elbette ilan edilmeli, şampiyon olunmalı ama küme düşmeler bu dönem olmamalı. Önümüzdeki dönem küme düşecek takımların sayısı artmalı arkadaşlar. Bu toplumsal bir taleptir. Olması gereken de budur. Bunun altını çiziyorum. Arkadaşlar, siyasi gelişmelere dönük vurgularımız olsun. Eğer bunu yapmazsak haksızlık yapmış oluruz. Eğer bunu yapmazsak burada efendim gündeme dönük karartıcı bir halimiz olur. Siyasi gelişmelerde en berrak, en net olanı neydi? Son üç dört gündür yaşadıklarımızdı. Öyle değil mi? Öteden beri bir şeye vurgu yapıyoruz biz. İki tane ittifak var. Çok mütebariz iki ittifak. Biri Cumhur İttifakı, biri Millet İttifakı. Cumhur İttifakı iki bin on sekiz seçimlerinden hemen sonra iki bin yirmi üç seçimlerindeki adayını neredeyse aşikar etti, açıkladı. Sayın Cumhurbaşkanımız adayımızdır dedik. O gün bugün ittifakın diğer parçaları, Milliyetçi Hareket Partisi başta olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi üçte de adayımız olduğunu ilan etmişlerdi. Ve hep sabit kadem durduk. O düşüncemizin arkasında efendim sebat ettik. Niye? Çünkü milletine yüreğini rapt etmiş bir lider var. Milletine hayatını hasretmiş bir lider var. Bunu millet biliyor, bunu siyasi çevreler de biliyorlar. Öyleyse göğsümüzü gere gere bu düşüncenin arkasında durduk. Peki karşı taraftaki gelişmeler neydi? Bir masa oluşturdular. Karman çorman bir masa. Altın masa dediler ama hakikatte herkes biliyordu ki masanın altına sakladıkları da vardı. Sonrasında masa bir anda bir hercümerç yaşandı, darmadağın oldu. Masanın ikinci aktörü diyebileceğimiz partinin lideri çıktı, bu masayı kumar masası olarak ilan etti. Bakın altını çiziyorum. Meral Akşener oturduğu masanın kumar masası olduğunu milletle paylaştı, dünyayla paylaştı.
Ne dedi? Bir dayatma içerisindeler. Kaybedecek birini biz asla onaylamayız dedi. Ne zaman söyledi arkadaşlar? Cuma günü bunu söyledi. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama geldiğimiz noktada dün pazartesi günü bu kumar masasına yeniden oturdu. Yani o masanın efendim şeriklerinden biri haline yeniden geldi. Böyle bir liderlik olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir rezalet olabilir mi? Kaldı ki çok ayıp şeyler yaşanıyor. Orada ortağı olduğu Millet İttifakı'nın şeriklerinden birinin belediye başkanlarını resmen hedefe koyuyor. Onlar üzerinden efendim C H P'ye bir takım dayatmalarda bulunuyor. Ve son geldiğimiz noktada ne yaptı? İki belediye başkanı Cumhurbaşkanı adayı olmalılar diye bir dayatma içerisine girdi. Ve o belediye başkanları o partiye mensubiyet duyuyorlar. O partinin, C H P'nin belediye başkanları utanmadan, sıkılmadan bu teklifi efendim ellerinin tersiyle itmek yerine sükût ettiler, kabul ettiler. Ve Kemal Kılıçdaroğlu, C H P bu teklife onay verdi. Ve diğerleri, diğer figüranlar seslerini çıkarmadılar. Ne kadar ayıp ya. Şu hale bakar mısınız? Bunlar bu milleti mi yönetecekler? Bu ülkeyi mi yönetecekler arkadaşlar? Rezalete bakar mısınız? Kemal Kılıçdaroğlu, yani bunların Cumhurbaşkanı adayı çıkıp şunu demeli değil miydi arkadaşlar? Bu adamlar benim belediye başkanlarım. Ne haddinize kardeşim, siz bunların üzerinden bana nasıl yönelirsiniz? Ayıptır bu yaptığınız demeli değil miydi? Ne yaptı? Ne yaptı arkadaşlar? Kumar masası olduğunu tescil eden bir karar verdi. Ne dedi? on iki maddelik bir bildiri, bildiri açıkladılar ve o bildirinin on ikinci maddesinde evet onlara uygun görüldüğü vakitte Cumhurbaşkanı yardımcılığı verilecek gibi ucube bir yaklaşımı ortaya koydular. Rezalettir bu arkadaşlar. Bu hakikaten Türk siyaseti için dibe vurma durumudur. Bu kadar pespaye bir hal Türk siyasetinde yaşanmadı bugüne kadar. Ve bu gelişmeler şunu gösterdi. Meral Akşener'den lider filan olmaz. Lider dediğin öngörüsü olan insandır. Lider dediğin kararlı insandır. Bunlarda böyle bir şey yok. Şu hale bakar mısınız? İki günde darma duman oldular amiyane ifadesiyle. Bir hercümerç masası yaşandı orada. Diğerleri için de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'le ilgili değil bu gelişmeler. Masanın diğer ortaklarıyla ilgili de bu gelişmeler. Yani onlar da şunu demeliydiler. Ya bu masada senelerdir oturuyoruz. Bir yılı aşkın zamandır habire toplanıp dağılıyoruz. İş bu noktaya gelmemeliydi. Geldiyse getiren bu masada olmamalı demeliydiler. Diyemediler.
Kumar masası tarifini olduğu gibi kabul ettiler. Yani şimdi şu anda Millet efendim İttifakı kumar masasında oturduklarını bütünüyle kabul eder hale gelmiştir. Çok yazık. Hakikaten bir siyasetçi olarak bu halden utandığımı, bu halden yani böyle bir e, amiyane ifadesiyle mahcubiyet duyduğumu altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Ve bu arada gazeteciler, meslektaşlarınız arkadaşlar, ona da vurgu yapacağım. Bir gazeteci milletvekili olarak bazı gazeteci kimliğini taşıyanlardan da mahcubiyet duyduğumun altını çizmek istiyorum. Gazeteci elbette ki hepimizin yüreği var, elbette ki hepimizin düşünceleri var, elbette ki hepimizin bu ülkeye dair, bu ülkenin geleceğine dair mutasavver planları var. Eyvallah, bu çok tabiidir. Ve elbette ki hepimizin siyasi bakış açısı var. Tamam ama siyaset yapıyor isek bir siyasi kuruma intisap edip oradan siyaset yapmak lazım. Televizyonlara çıkıp bu Millet İttifakı'nı desteklediklerini ifade eden, ya arkadaş öyle gazeteciler gördük ki ağlar hale geldiler. Utanmadan, utanmadan Meral Akşener'e küfür boca edenleri gördük. Meral Akşener'e ağıza gelmeyecek ifadelerle tenkit eden gazetecileri gördük. Yani bize dönük zaten tenkitlerini biliyorduk da, hatta hakaretamiz ifadelerini biliyorduk da, şimdi bu Millet İttifakı'nın şeriklerine bu derece küfürler, bu derece hakaretler edenler bütün bu gelişmelerden sonra olanı biteni sineye çektiler. Bu mudur gazetecilik arkadaşlar ya? Yıllar yılı şunun altını çiziyorum. Gazetecilik çok değerli bir meslek. Bunu hepimizin koruyup kollaması lazım. Bunu nasıl yapacağız? Duruşumuzla yapacağız. İşte şu duruş sahipleri ne yaptılar? Gazeteciliğin zaten aşağıya doğru inen saygınlığını bütün bütün berhava ettiler. Böyle bir şey olur mu ya? Sizin ne haddinize kardeşim? Yani böyle bir yapının içerisine bizatihi kendinizi orijin noktaya koyup değerlendirmeler yapmak, hakaretler yapmak. Şimdi peki bu gazetecilere soruyorum. Bundan sonra Meral Akşener'le ya da Meral Akşener'e küfredenlerin karşısında Meral Akşener'in yanında olan gazetecilerin Kemal Kılıçdaroğlu'yla yüz yüze geldiklerinde nasıl bir yaklaşım sergileyeceklerini merak ediyorum. Rezalet bir hal vesselam arkadaşlar. Seçimlere az bir zaman kaldı. Allah nasip ederse Sayın Cumhurbaşkanımız efendim ayın onunda Seçim kararını açıklayacak. Ve en geç altmış gün içerisinde seçimlere gidilecek. Millet bütün bu tiyatroyu seyrediyor, görüyor, takip ediyor. Kimin milletin lehine hareket ettiğini, kimin de millete kumpas kurduğunu son gelişmeler çok daha net bir biçimde ortaya yere koymuştur. Ve Allah korusun bunlar iktidar olsalar, arkadaşlar çok açık söylüyorum. Daha önce yaşı uygun olanlar bilirler koalisyon dönemlerini, doksanlı yılları filan hatırlarlar. Aynen o halin yeniden geri geleceğini görmüş olduk. Cenab-ı Hak bize resmen o fotoğrafı yeniden seyrettirdi. İktidar olsalar, Cumhurbaşkanlığı seçimini alsalar, yemin billah bir aya kalmaz darmadağın olur bu hal. Niye? Ya şimdiden Cumhurbaşkanı yardımcılığı paylaşımları, bakanlık paylaşımları, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, millet yok orta yerde. Millete hizmet paylaşımı yok. Şuraya bakar mısınız ya? Araya girmişler, her parti birer bakanlık alacak. Her partiye, parti genel başkanlığı, Cumhurbaşkanı yardımcılığı verilecek. Yetmedi kardeşim, iki tane belediye başkanlığı, Cumhurbaşkanı yardımcılığı verilecek. Kanun, hak, nizam bunlara hak getire. Yok böyle bir şey. Bakın Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilmek için bir defa belediye başkanı olmamaları lazım bunların. Hem efendim amir hükmünde olan hem denetlenen hükmünde olan bir pozisyonu bir insanın efendim kuşatması ya da o pozisyona getirilmesi mümkün değil. Anayasanın ilgili maddeleri var. Buna rağmen dediğimiz gibi bunlar anayasa dinlemezler, bunlar hukuk dinlemezler. Bunlar iktidar olmalar durumunda hiçbir şekilde kanuni düzlemi hesaba katmadan hareket edeceklerini ortaya koymuşlardır. Rezil bir hal ya. Şuraya bakın. Ve tabii bu arada şunun da altını çizeyim arkadaşlar. Bunlar en çok kim tarafından destek görüyor şu anda siyasi zeminde? H D P tarafından. En çok kim bunlara sahiplenelim diyor? Selahattin Demirtaş diyor. En çok kim bunların arkasında durmamız gerekir diyor? P K K'nın imansız bölücü başı pozisyonu almış isimleri söylüyor değil mi? Eğer diyorlar ki çok açık bir biçimde Cumhur İttifakı iktidar olursa biz biteriz diyorlar. Şimdi Meral Akşener ve onun etrafında arkasında sıralanmış milliyetçiyim diyenler, gözünüz aydın, P K K'yı mutlu ediyorsunuz. P K K sizinle yol arkadaşı olmaktan dolayı iftihar ettiğini söylüyor. Ne güzel. Size helal olsun, size mübarek olsun bu yolculuk. Ama millet görüyor, bu aziz millet, bu asil millet ferasetiyle, basiretiyle size esaslı bir demokrasi tokatı atacak Allah'ın izniyle. Ve sizi siyaseten sürklase edip siyasi sahneden bütünüyle silip atacaktır. Arkadaşlar bu kadarla yetiniyorum. Sual varsa alırım. Teşekkür ediyorum.